Herkese selamlar. Orta Dünya'ya hoş geldiniz. Ben rehberiniz Murat Sönmez. Birkaç gün önce Yüzüklerin Efendisi dizisiyle ilgili heyecan verici bir takım gelişmeler oldu. Aslında yeni söylentiler ortaya çıktı. Bugün bu heyecan verici söylentileri size anlatacağım. Bugün bahsedeceğim haberlerin hepsi The One Ring Net'in bir tweetinde ortaya çıktı. Bir söylenti olarak, bir iddia olarak söylendi. Ama biliyorsunuz burası Amazon'un son zamanlarda e, haberlerinin çoğunu resmi olarak duyurduğu yerdi The One Ring Net. Hem e, bu yirmiden fazla oyuncu açıklanmıştı, o burada açıklandı. Hem de ilk kez dizinin neyle alakalı olacağı hakkında şöyle çok küçük bir yazı paylaşıldı biliyorsunuz. O da yine One Ring Net'in üzerinden yapıldı. Yani aralarında böyle bir bir ilişki olunca da bu adamlar ortaya bir iddia attıklarında arkasının artık dolu olduğunu biz de farz ediyoruz. Başka bir yerden gelseydi bu iddia biraz dudak bükebilirdim. Daha fazla e, buna kuşkuyla bakardım bu iddialara. Ama The One Ring'den gelince ve son zamanlarda onların da Amazon'la olan yakınlığını göz önüne alınca işte o zaman daha değerli oluyor bu iddialar. Bakalım ne varmış, neymiş bu heyecan verici şeyler, neden heyecanlandık ona gelelim. Öncelikle daha önceden isimleri belli olmuş üç kişinin hangi rollerde olacağı kesinleşti. Bunlardan zaten Galadriel'i daha çok önceden de biliyorduk. Morfydd Clark tarafından oynanıyor, e, canlandırılacak kendisi. Fakat Elrond'la Sauron da e, yine bu iddiada ortaya çıkmış durumda. E, enteresan olan ikisinin de Game of Thrones'dan <laughs> gelmesi. E, Sauron oynayacak olan Joseph Mawle daha fazla rolü vardı Game of Thrones'da. Robert Aramayo ise e, daha ufak bir roldeydi. Çok kısa gözüktü ama ikisi de aynı dizide e, oynamış oyuncular. Robert Elrond'u oynayacak. Joseph de e, Sauron'u yani Annatar'ı oynayacak arkadaşlar dizide. Zaten Sauron hakkında kim oynar diye konuşurken hep Joseph Mawle'yi ona yakıştırıyorduk. Güzel olur diyorduk. Orada tahminlerimiz tuttu. Robert için Elrond'u da tahmin ediyorduk ama yine de e, olmaya da bilir diye düşünüyorduk. Sanki cast içinde Elrond'a daha uygun tipe sahip insanlar vardı ama e, Robert bu iddiaya göre Elrond'u oynayacakmış. Burada şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Neden işte filmlerdeki Kate ablamız e, Galadriel'i oynamıyor, Hugo da niye Elrond'u oynamıyor diye düşünülebilir.
Aslında çok açık. Bunlar tabii ki elfler, yaşlanmıyorlar ama o elf karakterlerini oynayan oyuncular gerçek dünyada yirmi yıl kadar yaşlandılar. Hadi Galadriel'de bu böyle biraz belki makyajla vesaireyle kapatılabilir ama Elrond'a geldiğinizde Yüzüklerin Efendisi filmindeki Elrond ile Yüzüklerin Efendisi dizisindeki Elrond arasında çok büyük fark var. E, karakter olarak söylemiyorum, yapacakları bakımından söylüyorum. E, filmde çünkü konuşuyordu, konuşmaya dayalı sahneleri vardı. Dizide ise bayağı aksiyon olacak. Çünkü Elrond biliyorsunuz her savaşın göbeğinde olacak, savaşlara katılacak. Yani e, bunun içinde biraz daha genç bir insana ihtiyaçları vardı bence. O yüzden de e, eski Elrond'u Hugo abimizin gelmemiş olması bence doğru olmuş. Zaten kendisi de açıklamıştı, ilgilenmediğini açıklamıştı. E, ilgilense bile bence bu seçim, ha bu seçim mi doğrudur bilmiyorum ama daha genç bir oyuncu seçimi bence burada doğru olmuş. Bu üç karakterle ilgili benim çok fazla bir sıkıntım olmadı açıkçası. E, gayet güzel gidiyor bu anlamda. Hem Galadriel, Elrond ve Sauron da bence gayet güzel olmuş gibi gözüküyor. Gelelim zurnanın zırt dediği asıl heyecan verici konuya. Bu iddiaya göre arkadaşlar Yüzüklerin Efendisi dizisinde Mavi Büyücüler yani Alatar ve Pallando da olacak ve hatta onları da gayet iyi aktörler canlandırıyor. E, Pallando'yu Ken Watanabe ve Alatar'ı da Ghassan Massoud canlandıracak ki Ken Watanabe zaten oldukça ünlü bir e, aktör ve diğeri de Massoud da köklü, oldukça geçmişi olan çok iyi oyunculardan bir tanesi. Fakat tabii bizi asıl ilgilendiren şey bunları kimin canlandıracağı değil de bunların dizide olacağı. Birçoğunuzun aklına da gelmiştir şimdi. İyi de kardeşim bu adamlar üçüncü çağda gelmediler mi Orta Dünya'ya? Valar onları yolladı. Beş istari diyebiliriz bunları. üçüncü çağda geldiler. Evet, haklısınız. Fakat orada Tolkien'in daha önceden yazıp sonra değiştirdiği bir e, konu var mavi büyücülerle ilgili. Bunu geçen ay yaptığımız, işte Umur'un kanalında yaptığımız ve Legendarium'la birlikte yaptığımız e, yayında da bahsetmiştik. Mavi büyücüler dahil olabilir işin içerisine, dizide olabilirler diye hafifçe konuşmuştuk. İddia doğru olursa gerçekten bu durum gerçekleşecek. Peki nasıl oluyor? Şimdi bitmemiş hikayelerde Tolkien Istari'nin beş tanesinin de üçüncü çağda işte bininci yıllarda e, peşi sıra geldiğini söylüyor Orta Dünya'ya ama e, daha sonradan işte History of Middle-earth'ün bir parçası olan People of Middle-earth adlı son kitapta, History of Middle-earth'ün son kitabında e, Christopher Tolkien'in derlediği kitaplardan bir tanesinde Mavi Büyücülerin ikinci çağda e, gelmiş olduğu yazar bin altı yüzüncü yıllarda geldiği söylenir. Daha sonradan muhtemelen e, işte Tolkien arada bir Bir kararlılık olsun diye, çok fazla e, aralarında çok büyük bir zaman farkı olmasın diye belki de hepsini bir arada üçüncü çağda getirmeye karar vermiş. Ama on, ondan önce yazdıkları arasında evet Mavi Büyücüler ikinci çağda Orta Dünya'ya geliyorlar ve hatta Glorfindel de aynı vakitlerde yine Orta Dünya'ya geri dönüyor. E, bunu almışlar anlaşılan o senaristler, bunu doğru kabul etmişler ve bunun üzerine gidiyorlar. E, Mavi Büyücüler hakkında da çok fazla bir şey bilmiyoruz. <laughs> Onların doğuya gittikleri ve e, daha sonra Tolkien'in bir mektubunda da söylediği gibi e, karanlık sanatlar üzerinde uğraşan bir tarikat başlattıklarına dair işte bir takım e, belki de Tolkien'in kendisi tarafından ortaya atılan söylentiler var. Bunların dışında da çok fazla bir şey bilmiyoruz. Demek ki bunlar doğuya gidecekler ve belki de doğudan gelecekler. Onu da bilemiyoruz. Haritanın doğusunun bu kadar büyük yapılmasının bir nedeni de belki de e, işte mavi büyücüler olabilir. Orada mavi büyücüler bir takım şeyler yapacaklar. E, sadece orada insanlar olmayacak, insanlar üzerine gidilmeyecek diye e, anlaşılıyor mavi büyücülerin gelmesinden. Bu sanki yetmezmiş gibi bir başka iddiada Black Lock diye bir karakterin olması. Şimdi Black Lock diye bir karakter yok Orta Dünya'da. Tamam, dizi için uydurulan karakterlerden bir tanesi olduğu kesin ama isimde de e, cüce klanlarından bir tanesine çok büyük bir benzerlik var. Çünkü Black Locks diye bir cüce klanı var. Bunlar doğuda yaşıyorlar. Cücelerin yedi babasından bir tanesinin kurmuş olduğu klanlardan bir tanesi doğuda yaşıyorlar. Bildiklerimiz de bunlar. Black Lock, Black Locks. Yani aralarındaki bu benzerlik tabii ki gözden kaçmayacak şekilde. Demek ki Black Lock diye bir karakter olacak ve benim tahminim de o da işte bu cüce klanının başındaki cüce olacak. Belki de Durin'in e, ölümsüz olması, devamlı reenkarne olması durumu var biliyorsunuz. Durin the Deathless e, aslında isimlerinden bir tanesi. Bu olayı cücelerin yedi babasından bir tanesi olan Durin'de böyle bir durum varsa neden başka diğer cüce babalarında da aynı şey olmasın diye düşünmüş olabilir senaristler ve e, Black Lock da işte o klanın başındaki e, cüce olabilir. Tamamen farklı bir karakter de olabilir ama bana e, bu isim benzerliği nedeniyle onun da bir cüce ve o klanın başı olacağı aklıma geliyor e, isim benzerliği dolayısıyla. Lenny Henry e, canlandıracakmış. O da yine e, gözüme siması yabancı gelmedi. Eğer doğruysa bu iddialar. Şimdi baktığımız zaman bir doğuya giden mavi büyücüler var. Bir de orada yerleşmiş olan cüce klanı var. Demek ki şöyle düşünmüş olabilir senaristler. Mavi büyücüler orada insanlarla birlikte Sauron tarafını temsil ederken orada onlara karşı çıkacak da birileri lazım. Çünkü Elfler oraya gitmiyorlar. Ee, işte Dunedain de oraya gitmiyor. Oradaki insanların hepsi Sauron'la müttefik. O halde oradaki çatışmayı yaratacak bir e, bir başka elemente ihtiyaç var. İşte o zaman da cüceler karşımıza çıkıyor. Çünkü e, bu cücelerde Black Lux cüceleri de klanı da e, bildiğimiz kadarıyla daha sonradan üçüncü çağda ortaya çıkacak olan cüce ork savaşlarına adam yolluyorlar. Yani onlar da aslında Sauron tarafında falan değiller. Demek ki doğu tarafındaki çatışma bu ikisi arasında e, yaratılacak diye düşünüyorum. Aynı zamanda yine eğer dediğim gibi bu cücelerin başındaki, o klanın başındaki kişi olursa, cüce olursa muhtemelen ona da bir tane e, yüzük verilecek. Aynı Durin'e verildiği gibi. E, ve öyle bir çatışma yaratılacak doğu tarafında. Son olarak bu iddialardan <laughs> ortaya çıkan da en gariplerinden bir tanesi de bu arkadaşlar. Russel Crowe var dizide ve o da Durin'i oynayacak. Yani bir cüce olan Durin Russel Crowe tarafından e, canlandırılacak. Eğer iddia doğru ise tekrar bunun altını çiziyorum. Hep şunu söylüyorduk. Bir sürü oyuncu açıklandı. Tamam, tanınmamış oyuncular olması iyi. Bazıları yarı tanınmış, biraz daha az tanınmış, çok tanınmışı var vesaire ama böyle yıldız mertebesinde kimse yok. Acaba olsa mı bir tane, fena mı olur <laughs> diye konuşuyorduk. İşte buyurun, Russel Crowe ortaya çıktı. Eğer olursa gerçekten herkesin bakışlarını diziye çekmesine neden olacak büyük oyunculardan bir tanesi Russel Crowe. Tamam, son zamanlarda çok popüler değil ama bu durumda aslında onu mükemmel bir aday haline getiriyor. Çünkü hem bütçeyi çok zorlamayacaktır eski popülaritesi olmadığı için, hem de zamanı daha fazla müsait olacaktır. Russell Crowe'un eğer dediğim gibi iddia gerçekse Durin'i de gayet güzel canlandırır. Bayağı da güzel olur ve Durin'in de demek ki e, dizideki e, rolü normalde olduğundan çok daha fazla olur diye düşünüyorum eğer Russel Crowe varsa, ya da tam tersi Russell Crowe'a çok para vermeyelim diye e, Durin'in e, rolünü de azaltabilirler. E, birden o da şimdi aklıma geldi. Evet arkadaşlar, iddialar bunlar. İlk taraflar e, Elrond, e, işte Galadriel ve Sauron tamam e, bizi çok fazla şey yapmadı, şaşırtmadı ama diğer kısmı, özellikle Mavi Büyücüler ve Russel Crowe olayı beni hayli şaşırttı. Siz ne düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlara yazın. Görüşmek üzere.